Bilgi Havuzu kanalından herkese merhabalar. Bu sezon Star T V dizilerinde beklediği ilgiyi göremedi. Dizileri tek tek finale doğru giderken izleyiciyi yeniden kendisine çekmek için yeni projelerini bir bir ortaya koymaya başladı. Peki dizinin oyuncuları kim? Dizinin konusu nedir? İşte merak edilen soruların cevapları. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak dizi dünyasındaki haberlerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Star T V'de yayınlanacak olan Kazara Aşk dizisi yakında izleyici karşısına çıkacak. Daha önceden de Canevim, Kanatsız Kuşlar gibi dizilerin yapımcılığını yapan Koliba Film şimdi de Kazara Aşk'ın yapımcılığını üstleniyor. Dizinin yönetmenliğini Sadullah Celen yapacak. Senaryosunu ise Bekir Baran Sıtkı ve Rana Mamatkoğlu ele alacak. Dizinin başrollerinde Ümit İbrahim Kantarcılar ve Sude Zülal Güler yer almaktadır. Tanıtım fragmanı yayınlanan yaz ayında ekranlara gelecek dizimizin türü romantik komedidir. Üniversite hayatından sonra sevdiği adamla evlenme hayalleri kuran güzel bir genç kız ile zengin bir ailenin çocuğu olan genç bir adamla kaza sonrası yolları kesişir. Şimal Artvinli, Civan ise Gaziantep'lidir. Bir kaza sonucu tanıştıktan sonra yaşamlarında yeni bir sayfa açan gençlerin öyküsü mizahi bir dille anlatılacaktır. Kadın ve erkeğin birbirleriyle atışmasının ardından alevlenen bir aşk hikayesine doğru yelken açacaklar. İzleyicilerin ilgi odağı olması beklenen bir aile komedisi Kazara Aşk'ın çekimleri devam ediyor. Romantik komedi seven izleyicileri ekran başına toplaması bekleniyor. Dizinin oyuncu kadrosunda şu isimler yer alıyor. Daha önce Küçük Sırlar, Rengarenk, Yerden Yüksek, Pis Yedili, Kanatsız Kuşlar, Vuslat gibi dizilerde yer alan Ümit Kantarcılar erkek başrolü Civan karakterini canlandıracak. Kadın başrolü ise Makedonyalı oyuncu Sude Zülal Güler Şimal karakterini canlandıracak. Sude Zülal Güler daha önce Keşif, İsimsizler, Muhteşem Yüzyıl, Kösem, Mayıs Kraliçesi, Çınar, Şeref Sözü, Öğrenci Evi gibi dizilerde yer alan oyuncu başrolü Ümit Kantarcılar ile paylaşacaktır. Daha önce Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da oynayan oyuncu Selin Işık da dizide Nazlı karakteriyle karşımıza çıkacak. Bu sektörde sıkça gördüğümüz bir diğer oyuncu Burak Tamdoğan da Kazara Aşk dizisinin kadrosunda. Daha önce Kırgın Çiçekler adlı dizide gördüğümüz başarılı oyuncu Gökçe Akyıldız uzun bir aradan sonra bu diziyle ekranlara geri dönecek.
Aile şirketine talip olan Sadi Celil Cengiz, Okan karakteriyle Gaziantep'ten İstanbul'a hayalindeki prensle evlenmek için gelen Aycan Koptur, Vilgan karakteriyle sevimli çifti canlandıracak olup izleyiciye keyifli dakikalar yaşatacağı benziyor. Gaziantep'li fabrikatör Uğur Çavuşoğlu Tahsin karakteriyle bir yıl içinde yurt içi ve yurt dışında üç ödül birden kazanan başarılı oyuncu Deniz Altan dizide Şimal'in yakın arkadaşı Aslı karakterini canlandıracak. Dizide Şimal'in eski sevgilisi Doktor Kenan Aladağ karakteriyle karşımıza çıkacak olan Burak Han Yılmaz diziye renk katacak. Bir diğer oyuncularımız Ali Haydar Çataltepe, Öykü Candanadam, Çağdaş Tekin, Nermin Aslan, Nalan Örgüt, Billur Pınar Yılmaz'dır. Beni buraya kadar dinlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.